Bir dakika, görev kağıdı yok buraya girmenin.
Buraya niye geldin?
Bir dakika kardeşim.
Siz susun, girmeyin. Siz devreye girmeyin.
Bir dakika, bana görev kağıdı verir misin buraya girmek?
Açalım burayı.
Siz de polissiniz. Kim var orada? Tek başına mısın?
Açalım. Açalım o zaman.
Bir dakika, onu da alın. Nerede o?
Gözaltı yap.
Polis kaçar mı ya? Yakışmaz yani. Yani kurban olsunlar polisin üniformasına. Bir dakika.
Yok yok
Bir dakika. Söyle. Nereye?
Tamam arkadaşlar, sorun yok ya. Vekil konuşuyor, biraz geri gelin.
Tamam ya arkadaşlar, açalım.
Ne? Sen bu binaya niçin gideceksin? Ne güvenliği? Bir dakika kardeşim. Sizden ne? Ben burada ne güvenliği abiciğim?
Arkadaşlar
E peki sen amiri olmadan kendi başına nasıl giriyorsun buraya? Ne ne fark eder? Çık dışarı buradan. Buradan çık dışarı. Hadi. Buradan çık dışarı. Giremezsin, çık dışarı buradan.
Siz bizi aramıza alıyorsunuz.
Çık dışarı buradan. Çık dışarı. Karışma. Karışma. Dışarı çık. Karışma. Çık dışarı. Dışarı. Şuradan dışarı. Gel. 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 Lütfen karışma. Karışma. Şurada su olma.
Kapıyı kollayın arkadaş, girmesin kimse ya. Kapıyı kollayın. Sakin olun.
Müdahale etmeyin arkadaşlar. Onların derdi arkadaşlar. Arkadaşlar. Vekil götürsün, bırakın. Gitmeyin, bırakın.
Çalışan pek çok kişi e, maalesef şu anda İstanbul İl Başkanlığı'nın içine de girişler çıkışlar yaparak sivil polis e, olarak e, bu, bu gibi müdahalelerde bulunarak buradaki kitleyi harekete geçirmeye çalışıyor. E, biz de burada sonuna kadar mücadele etmek için hep birlikte soğukkanlı ve sağduyulu bir şekilde e, buradaki nöbetimizi sürdürüyoruz, direnişimizi sürdürüyoruz. Şu anda yine aynı şekilde içeride e, tespit edilen sivil polisler dışarıya davet ediliyorlar. E, genelde de e, giydikleri kıyafetler, e, tipleri, tarzları hepsi aynı. Şu anda dışarıya çıkarılıyor. Yani bura, buradaki kitle hem yoğun yağış altında, hem baskı altında, hem abluka altına alınmış durumda. Aynı zamanda da sürekli olarak içeriye kolluk kuvvetlerinin e, müdahalesini aslında.
Bu akşam, bu akşam ikinci bir darbe girişimi gerçekleştirilmeye çalışılıyor.
Ne diyor? Polis mi diyor ona?
Sakin olalım, dikkatli olalım.
Birileri bizim taşkınlık yapmamızı istiyor. A Haber Mutluluk kanalı başta olmak üzere hepsi bekliyor ki bizler bir şeyler yapalım. Onlar da yarın mahkeme kararlarına uymadılar, sokaklara taştılar diye bu akşamdan itibaren başladılar. Bu bir mahkeme kararı değildir. Bu sarayın talimatlı bir kararıdır. Bu kararı biz mahkeme kararı olarak kabul etmiyoruz. Ama sarayın oyununa gelmeyeceğiz, direneceğiz, mücadele edeceğiz. Kazanan biz olacağız. Ekrem İmamoğlu ve tutsaklar şu an hepsi bizi cezaevlerinde altı metrekare odada bizi seyrediyor. Direnişimize destek veriyorlar. Bir sözüm de kayyum olarak atanan Gürsel Tekin'e. Madem yılların solcusu, yılların devrimcisi, yılların C H P'lisiyim diyorsun, bu gece burada gençlerin biber gazı yemesine, Murat Çalıklar'ın mamayla beslenmesine yüreğin nasıl razı oldu? Bu gece buraya sarayın atamasıyla polisleri nasıl gönderdin? Bunu nasıl vicdanına sığdırıyorsun? Eğer zerre kadar insanlığın varsa, eğer zerre kadar sosyal demokratlığın, solculuğun varsa yarın bu gittiğin yanlış yoldan geri dönmelisin diyorum. Biz mücadeleyi bırakmayacağız. Adı ister Gürsel Tekin olsun, ister başka bir şey olsun. Biz söz verdik, kazanacağız. Cezaevindekilere söz verdik. Genel Başkanımız Özgür Özel'e söz verdik. Biz kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok.
Gerekli tedbirler alındı. Son dakikalar itibariyle şu anda ekranda da görüyorsunuz. Başta milletvekilleri olmak üzere bu noktada Bir yandan neden
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.